Maksat sohbet bozulmasın, sohbet bozulmasın. Teşekkürler.
Ve sohbet bozulmuş.
Bozulmasın.
Ya şemsiyeyi atar mısın?
Ya nasıl? Ama benim saçım boyalı.
Hadi hadi gidelim.
Hadi. Allah ya Rabbi.
Oğlum ben hayatımda çok uzun zamandır hiç böyle bir görmedim.
Bu nasıl? Arkadaşlar bugün kaç Mart? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Look at this.
Çok güzel.
İnanılmaz kar yağıyor. İnanılmaz lapa lapa.
Kapıyı aç.
Ay bu ne alaka?
Kapıyı açın. Aa, kapı açın.
Hello girls.
Yıllar yıllar önce bu yemeğin yapılış sebebini şu an açıklıyorum.
Evet.
Arabaşının hikayesi.
Bir bir rivayete göre gece vakti dostlar birlikte bir masaya oturur.
Evet.
Bu hamur yapılır, çorbalar da hazırlanır. Göster bakayım başımızı. Şöyle yıldız şekli yapılır.
Canım siz bilmezsiniz bu hamur.
Şöyle e, yıldız şekli yapılır. Sohbet edilirken rivayete göre içilir, yenir, içilir, yenir, yutulur.
Yutulur. Yutulur.
Bu yıldızı bozan kişi de bir sonraki arabaşıyı yapar.
Bir sonraki arabaşında görüşmek üzere.
Bravo.
Maksat, maksat sohbet bozulmasın, sohbet bozulmasın. Teşekkürler.
Ve sohbet bozulmuş.
Bozulmasın.
Kimsin ya?
Bozulmasın.
Arabaşının mimarı Gülbahar teyze için bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Woo! Teşekkür ediyoruz.
Ben bunu hiç yiyebileceğimi düşünüyorum bu arada arabaşıyla.
Artık yiyebilir miyim? Evet.
Başlıyorum. Ne o?
Hadi you can do this girl.
Limon. Ha, dur bekle ben dökerim. Kafam karıştı şu an. Yut.
Hmm.
Gitmiyor mu? Hı. Ben ilaç tutamıyorum kanka.
Olmadı mı?
Kız çok yumuşak.
Çiğnedin mi?
Hmm. Tamam.
Sercancığım.
Evet.
Çok büyük o.
Evet. Çok çok parçalandı.
You can do this.
Hadi bakalım şöyle.
<laughs> Yapma şunu.
Oh. Oha. Bir, iki, üç.
Çok zevkli.
Yaptın mı?
Ne? Ben çok sevdim bunu ya.
Oh bak bak şimdi.
Hadi bakalım.
Gülbahar teyzeciğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm, bayağı yumuşak.
O neydi kız?
Çok iyi ya.
Yuttun mu?
Çok iyi.
Nasıl? Yorumlarını alalım.
Ama ben döktüm ya. Üzüldüm şimdi.
Selam.
Selamlar. <laughs> Hoş geldiniz. Öncelikle canım arkadaşım Sercan'cığımla beraberim. Bugün yanımıza Ayşe de gelecek. Ee, beraber böyle güzel bir vlog yapalım istedim.
Buradan e, sekiz yaşındaki Gülce'ye selam göndermek istiyorum. <laughs>
Gülce, seni seviyoruz.
Seni çok seviyorum aşkım.
<laughs> Biz geldik. <laughs> Şimdi Selcan'cığımla birkaç soru cevaplamak istiyorum.
Evet.
Evet Selcan'cığım, ne zaman tanıştık? <laughs> Evet.
Ne zaman tanıştık? iki bin on yedi.
iki bin on yedi üniversiteye girdiğimiz yıl tanıştık.
Evet.
Şu an hangi yıldayız?
iki bin yirmide.
<laughs> Yani kaç senedir var?
<laughs> on sekiz. <laughs> Tam altı buçuk.
Tam altı buçuk yıldır arkadaşız, evet. O yüzden ayağınızı denk alın.
Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak.
Tamam mı? <laughs> Canımızı sıkmayın. Ay, bu arada sizi şu an şeye tutturduk. Şuraya bir yere koyarım. Mantı tutucular var ya. Bilgisayara tutturduk ve çok çok Bence ben de en çok sevdiğim üç özellik.
Bunun linki gelsin. Gerçekten çok kullan.
Çok kötü sorular abi.
Soruları önceden bilmiyordum.
Evet, şu an çok ani birden aklıma. Evet.
Çok var.
Üç tane söyle be.
Seçemem. Çok iyi bir dinleyici olmak.
Wow, wow.
Evet. Gerçekten öyle.
Valla.
Evet.
Ciddi mi?
Evet, aşkım benim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Çok iyi niyetlisin.
Safsın diyorsun ya.
Çok iyi kalplisin. Yani çok hoşuma gidiyor. Ama böyle bu iyi niyetin, iyi kalpliliğin yüzünden ben kalbin kırılınca çok sinirleniyorum diğer insanlara.
Evet, doğru.
Dünyaya çok sinirleniyorum.
Evet, cidden öyle ha.
Keşke herkes senin gibi olsa umarım.
Teşekkür ederim.
Enerji.
Ay.
Enerji, hatta bu birinci e, sevdiğim özelliğim olabilir.
Enerji doğru bence. Evet, enerjik biri.
Gerçekten.
Sıra bende mi? <laughs>
Yani ne zaman ben Damla'yla buluşsam hani sosyal film sıfır olsa bile yüzde yüze çıkar. İki dakika içerisinde.
Çıkar tabii arkadaşlar. Benle takılın.
<laughs> Gerçekten.
Uçurayım sizi. De herkes tabii bundan yararlanamaz arkadaşım. Sen yakın olduğun için öyle. Şimdi ben söyleyeceğim.
Hı. Ben de sende üç özelliğim.
Enerjin bir. Net enerjin bir.
Tamam. <laughs>
Kanka zaten çünkü şey. O bizim için bence bizim ekip de genel. Yani bizim ekibin enerjisi çok safe aynı olduğu için hepimiz böyle birbirimizi çektiğimizi düşünüyorum.
Evet. Tamam.
Enerji bir çok şey var.
<laughs>
Hangisini söyleyeceğim?
Evet beni.
Düşünceli oluşu. Çok düşünceli bir insan yani. Asla Selcan'cığım gibi düşünceli olamazsınız <laughs> diyormuş.
<laughs>
Yani keşke herkes senin gibi olsa. Böyle istediğin şeyin peşinden gitmen beni çok şey yapıyor. Öyle yani Selcan aklına bir şey koyar ve yapar. Herkes eleştirir ama kimse işin gerçek yüzünü bilmez. O yüzden ben bu konuda seni tebrik ediyorum. Çok cesaretli ve çok özgüvenlisin bu konuda arkadaşım. Gel sarılacağım.
Hemen bir quick soru.
Evet.
Sen önce sürerken hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
Bir, iki, üç. Bizde en sevdiğin üç özellik. Önce beni söyle, sonra Sercan'ı söyle.
Samimiyet. Ha, ayrı ayrı mı?
Hı hı.
Ee, Sercan'cığımdan başlıyorum.
Tamam.
Enerjisi, samimiyeti, e, dostluğu. E, Damlacığımın e, pozitifliği, samimiyeti.
Tik. <laughs>
Samimiyet her zaman çek.
Ayşe için samimiyet birinci sıradadır.
Olmazsa olmaz.
Doğru.
Ee, işte pozitifliğin, samimiyetin ve ay, güzel kalbin.
Ay aşkım. Ben Ayşe için söylemek istiyorum.
Tamam.
Bir, kesinlikle güzel dostluğu.
Ana. Ay.
İki, aşkım ben senin vallahi çabana hayranım ya. Çaba reis, emek reis.
Ya.
Bu sadece şey için de değil.
Çabarız.
Ee, hayata karşı değil, bizi, bizim için de böyle çok ya, emek veriyorsun yani. Buna aşığım.
Ha, her zaman.
Motivasyon.
Motivasyon kadın.
Motivasyon <laughs> kadınsı.
Motivational speaker.
İnanılmaz ya bir insan.
C V'me yazacağım.
Güç ya, gücün, güçlü
<laughs>
T E D konuşmacısı.
olman. Çok güç reisi olman,
<laughs>
Ya yerim.
motivasyon ve güç reisi olman. Zaten kalbinden falan bahsetmiyorum hani. Enerjin de, şey dedim sen gelmeden önce Sercan'a.
Evet.
Hepimizin enerjisi çok artı, pozitif. Yani çok birbirimizle aynı enerjiye sahibiz.
Bence de. Dengeli. Aynı böyle frekansta.
Aynen.
Benim ağlayasım geliyor.
Hadi sen şimdi söyle Ayşe'cim için.
O kadar çok var ki. Bitirmem ki.
Kardeşim.
<laughs> Yani en güzel özelliğin mesela çok dürüst olman. Hayata karşı, başkalarına karşı ve kendine karşı da aynı zamanda.
Ay evet. Doğru.
Kat gibi bütün gerçekleri.
<laughs> Aa, çok
Herkesin suratını vurmak deyince de ben.
<laughs> Ayşe.
<laughs>
gerçekten herkes yani herkesin hayatında bir Ayşe olsa herkesin hayatı çok daha farklı olurdu.
Aa bak herkes için gerekli bir insan. Yani şurada
Gerçekten.
Oha.
olsa çok <laughs> hepimizin işini görür.
Şey bir yazı okumuştum
Çok amaçlı.
Ama mükemmel birisin o anlamda dedim yani.
Twitter'da.
Ya.
Bazı arkadaşlıklar var mesela şey, bay hayatta yardımcı olur, hayatta tutar arkadaşlar var mesela.
Eşya gibi değil de.
Hayatta tutan arkadaşlar.
Yaşatır, nefes aldırır falan Ayşe o gibi.
Ay çok uzun uzun anlattınız. Çok hoşuma gitti.
Böyle tek bir şey, böyle yalan bir şey söylemek istemiyorum.
Çok duygusallaştık.
Böyle çok zor evet.
Sen gelmeden önce şey konuştuk. Altı buçuk yılın için, içindeyiz.
Oha. Ama daha da fazla gibi
Aslında hiç.
Daha fazla. İlk yılı zaten üç yıl say yani.
hissettiriyor.
Evet.
Aynen.
İlk yıl üç yıl, ikinci yılda üç yıl, altı yıl oradan zaten geçmiştik.
Şimdi mezun olana kadar her gün görüştüğümüzü <laughs> varsayarsak normal bir arkadaşlığın geçirebileceği sürenin çok çok fazlası.
Cidden öyle ama. Ve şey düşünsene pandemide biz mesela herkes bağını kopartırken biz daha güçlendik mesela.
Aynen.
Bu bizim için artı ve pozitifti.
Evet.
Yani gerçek dostu bulun, bulamadıysanız da yapacak bir şey yok ya.
Evet. Yani yapacak bir şey yok.
Çok iyi bir ev sahibi olma mesela.
Aa.
Beni çok güzel ağırladı.
Ay insan ağırlamayı çok seviyorum ama böyle
<laughs> Çok güzel ağırladı beni.
Ya sen
yedirmeyi, içirmeyi,
Evet.
hizmet reissin artı.
yatırmayı pamuklarda.
Gerçekten öyle yaptı ama yani.
Evet.
Ay teşekkür ederim. Böyle düşünmene çok sevindim.
Ayşe'nin kahvaltıları dersi seviyorum.
Ay, eskiden ne güzel yapardık.
Evet.
Hala güzel.
Kahvaltı hazırlamayı çok severim arkadaşlarıma.
Teşekkürler.
Yedir, yiyelim, içelim, güzelleşelim yani. Puşihan. Kalk rızık zamanı annesi. Puşihan.
Derdi ünlü olunca.
Üç vakte kadar.
Evet.
Üç vakte kadar kocaman bir rahatlama görüyorum.
Öyle. Hani girdiğin ortamlarda böyle şey yap.
Sen de üç gün, ben diyeyim üç hafta.
Güzel abla.
İşte ne bileyim bir dikkat çekici bir şeyler falan.
Ortam şu an tam bir fal ortamı.
Böyle birbiriyle e, zıtlaşan ama daha çok zebra gibi böyle iki tane ve bir zıtlaşıyorlar, bir kavga, bir tartışma.
Anlayan varsa bana bakabilir mi? Yani çok yok. Bu vlogumu kırdığınız için teşekkür ederim. Bir şey söylemek ister misin benim takipçilerim için?
Yani şey <laughs> Sanki daha önce yapmamışım.
Şey. Geri istasyon.
Evet.